Bir İçişleri Bakanı var biliyorsunuz değil mi? Biz iyi kötü biraz tanırız. Biz iyi kötü biraz tanırız. Çıkmış diyor ki 14 Mayıs 2023 seçimleri bir darbe girişimidir. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Nasıl yani? Sizin vazifeniz darbeleri engellemek. Ne yapacaksınız? Seçimi mi iptal edeceksiniz?
Ettirmeyeceğiz.
Anadolu'da güzel bir söz var. Ne deriz? Takke düştü deriz, kelle göründü deriz. İşte bunların niyetinin ne olduğunu görüyoruz. Demokrasi falan hak getire.
Mutlu oluyoruz. Çalışmalarınız, birlik, beraberliğiniz aynı şekilde bize de sirayet ediyor. Orhangazi'de de ittifakla beraber uyumlu şekilde çalışıyoruz. Arkadaşlar.
Tamam Ali'cim.
İyisin değil mi?
Çok şükür.
Allah biz de koş.
Tamam.
Sen ne arıyorsun burada? <laughs> Allah sana hakkı bir kere versin. Ben
Asıl sen ne arıyorsun burada?
Ben başkanımı görmeye geldim.
Ben de.
Ben de bravo. Gültekin baba beni görmeni istiyor.
Başkanım arkamızda dağ gibi genel başkanımız var yani ne yapalım?
Eyvallah.
Boynumuzu mu bükelim yani başkanım?
Bravo, bravo. Yıldırım'a yakışır bir cevap verdin. Sağ ol.
Merhabalar, kolay gelsin.
Ya bu arabayı alalım, biz konuşmayı bunun üzerinde yapalım ya. Ha?
Hazır kurmuşlar
Hazır kurulu var, evet. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Ne var ne yok? Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Şeye gel, meydana gel, konuşma olacak. Arkadaşlar Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal sizleri selamlıyor. Cumhurbaşkanı ya.
Sana söz canım kızım. Hazineden çalınan 418 milyar doları geri alacağım.
Tamamdır.
Evet, ne yapıyorsunuz?
Seçim bürosundaki